Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Pastanelerin vazgeçilmezi ve en sevilen tatlılarından biri olan supangle sizin için hazırladım. Tüm püf noktalarını ve detaylarını paylaşmaya çalıştım. Sizler de şimdiye kadar yediğiniz tüm supangle tariflerini bir kenara bırakın ve bu tarifle mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ve hemen sizi bekletmeden tarife geçiyorum. üç su bardağı sütü uygun bir tencereye alalım. Bu arada verdiğim ölçülerle dört büyük kase kadar çıktı. Miktarı bu oranlarda arttırarak çoğaltabilirsiniz. bir su bardağından iki parmak eksik toz şekeri sütün üzerine ilave edelim. Şeker miktarı ideal, kesinlikle arttırmayın. Ardından yarım su bardağı nişasta, iki tepeleme yemek kaşığı kakao ve son olarak iki yüz milim sıvı kremayı ekleyip bir çırpıcıyla çırparak kıvam alana kadar pişirelim. Bol çikolatalı ve hafif olan bu tatlıyı malzemelerini hazırlayıp videoyu izlerken benimle birlikte kolayca hazırlayabilirsiniz. Bu tatlıyı yerken pürüzsüz, parlak ve mükemmel kıvamıyla supanglenin her kaşığında çikolata tadının keyfini çıkaracaksınız. Supangle, Fransa'da soupe anglaise yani İngiliz çorbası olarak bilinen ve popülerlik kazanan bir sütlü tatlı. Nefis kıvamlı bir çikolatalı muhallebenin parçalanmış kek dilimleri üzerinde servis edilmiş hali. Sizler de isteğe bağlı küçük kek parçaları ekleyebilirsiniz. Bu arada bana destek olmak için tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok kıymetli. Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Hangi illerden beni izliyorsanız yorumlara bırakır mısınız?
Ben böyle hafif tatlıları çok seviyorum. Şerbetli tatlılardansa sütlü tatlıları tercih ediyorum. Sizde durum nasıl? Şerbetli tatlı mı yoksa sütlü tatlıyı mı daha çok seviyorsunuz? Supanglemiz bu şekilde kıvam alıyor. Göz göz olmaya başlayınca ocağımızı kapatalım. Ve bu şekilde kıvam aldıktan sonra altmış gram kadar çikolata ekleyip karıştırarak çikolatanın erimesini sağlayalım. Supangleye çikolata eklemek oldukça lezzet katıyor. Çikolata supangleye daha zengin bir tat ve dokunuş katarak onu daha çekici hale getiriyor. Ve lezzetine kesinlikle doyum olmuyor. Supangleyi pişirirken kıvamını iyi kontrol etmek gerekir. Bu kısım önemli. Çok koyu kıvamlı ya da sıvı olmamalıdır. Kaynarken göz göz olmaya başladığında ocağı kapatabilirsiniz ve hemen çikolatayı eklemelisiniz. Çikolatamız eridikten sonra son olarak çeyrek çay bardağı kadar soğuk su ekleyip sürekli çırpalım. Benim supanglem pürüzsüz kıvamda oldu fakat aksilik oya pürüzler oluşursa eğer bu aşamada blender kullanabilirsiniz. Blender'dan geçirince asla pürüz kalmayacak.
Soğuma aşamasında tatlıya temas edecek şekilde streç film kapatırsanız asla kabuklaşma gibi bir durumla karşılaşmazsınız. Supanglemizin sıcağı çıkıp ılık hale geldikten sonra kaselere alalım. Ben dört adet kase elde ettim. Benim kaselerim biraz büyük boyutta. Boyutuna göre beş altı adet de çıkabilir. Ayrıca ben üzerine süsleme olarak Antep fıstığı kattım. Tercihen Hindistan cevizi ya da fındık cevizle ilave edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Supangleyi servis etmeden önce buzdolabında bir süre daha dinlendirmek daha sağlam bir dokuya sahip olmasını ve daha lezzetli olmasını sağlar. Bu yüzden soğuduktan sonra buzdolabına kaldırıp bir süre dinlendirmelisiniz. Tam olarak soğuduktan sonra da yanına çay ya da kahve ile birlikte şık bir sunum oluşturarak ikram edebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve hafif bir tatlı. Emin olun şimdiye kadar denediğiniz tüm supanglelerden çok daha lezzetli. O yüzden bu tarifi kesinlikle denemenizi öneriyorum. Ayrıca Ramazan ayına da kesinlikle yakışan bir tatlı. Umarım beğenmişsinizdir. Tarifi beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Videoda söylediğim gibi kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram üzerinden de nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Beni tercih ederek izlediğiniz için teşekkür ederim. Birbirinden pratik ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.